Hadi çıkalım, misafire gidiyoruz.
Hazırlandım.
Panda nerede?
Ben de burada kucağımda.
Panda. Ya ya ne misafiri ya? Bak bir misafir. Hadi.
Bana gel otur.
Arabayı hazırladın mı?
Ne?
Arabaya.
Evet hazırladım. Gel dur köpek. Gel köpek, gelecek misin sen de?
Yok evde kalsın. Kaçır kaçır gel gel.
Ya sen gel, gelecek misin?
O kaçır gel gel.
Tamam ararım.
Ya oğlum ya temizle ya, ben üzülürle gidiyorum ya.
Ay temizledim temizledim.
Ne şaka yapıyor? Biz geldik. Eşya.
İşte.
Ya oğlum ya misafire geldik ya, ne yapıyorsunuz ya, bir yemeğe akıllı olmayacak mısınız?
Akıllanacağım.
Demek bir aklınız yok.
Pandayla biz iş çeviriyoruz tabii.
Değil mi? Ya manyak.
Tamam tamam dursun.
Ya ya biz yukarıya çıkıyoruz.
Tamam dursun.
Biz yukarıya çıkıyoruz. İşte böyle iş. Ay bir daha.
Bunu buraya dağıtalım.
Evet ya.
Panda sen bunu da ben de bunu.
Tamam.
Ben şöyle ıslatalım şöyle. Ramazan!
Ya buna benim arıyor ya. Hangisi? Bak. Ya oğlum ya bu kalemleri niye bırakmışsınız?
Ben yaptım.
Ya siz buraya dövdü seni.
Bu ne diyor?
Ben Panda. Sizi burada buraya getirmeyeceğim. Bak bir daha yapmayın ya. Yapmayın ya şunu da. Burayı da dağıtmışlar ya. Evet ya, burada ne demez. Atıyorum sizi evden. <laughs> Bak üzerine dağıttık. Gidelim evimize.
Evet.
Bize bir daha seni getirmeyeceğim. Bir daha. Of hadi hadi. Uyuyun işinizde. Ben de o şöyle çıkarım.